Vera sakın.
Sen benden hayatımı çaldın.
Lan Vera indir o silahı.
Şimdi ödeştik.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tenle güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı?
Seviyorum lan seni.
Solması için gülü dalından mı koparmalı?
Çocukları unutma.
Çocukları unutma.
Devran Bey, bir konuşabilir miyiz?
Konuşamayız.
Görüşürüz. Ada.
Seviyorum lan seni. Bırakma beni. Ben sensiz yapamam.
Evine dön artık, çocuğuna sürtü, istasyon yapma, sigarayı döndür.
Böyle sıra sıra baştan, yetimhane yolları taştan. Baksana sabahtan beri kavgaları gürültüleri bitmedi. Bir uyutmadılar insanı. Daha çok şükür senin hiçbir şeyin değilim cırlak. Şimdi geç otur yerine atom karınca. Düğünümüze hoş gelmişsiniz kardeşim. Sen de geç otur şöyle. Bu güzel günümüzde bizimle kapıştığınız için teşekkür eder. Tekrar bekleriz arkadaşlar. Haydi dağılın şimdi. Haydi bitmiştir düğün. Boşalt, boşalt. Haydi.
Ablamı almadan...
O benim karım artık. Onun hatırına geç otur dedik. Sen düğünü başımıza yıktın oğlum.
Bak kıl kuyruk. Cam kenarına geçtin geçtin. Yoksa evine ambulans uçakla gidersin. Devran Alaz. O elindekine yaz. Ufak bir fikrin olsun. Kızım öyle mi denir ya sende? Ana yemin ediyorum eve düşen yıldırım. Ha, öyle bir tane değil ki yabani. Sen de bu dingilin babasısın herhalde. Zor zor. Vallahi zor. Bak nerede çokluk orada tuvalet sırası. Ya kız... Hayırdır kayınço? Bir mesele mi var?
Sen karışma.
Olur mu canım? Bayılıyorum ben sizin meseleleri çözmeye.
Sen kimsin?
Lan söyleyeyim sana kim oldum oğlum, öyle çok heyecanlı bir arkadaşa benziyorsun. Şişt, Deniz, sen gelsene bir. Belim belim var ya nasıl ağrıyor. Vallahi yatağımdan başka bir yer yaramıyor bana. Mahvolmuşum.
E bunu sen istedin Devran. Yani kendi yatağında, kendi evinde rahat rahat uyuyabilirdin.
Ben rahat rahat yatarken sen burada kalabilir miydin acaba? Bizimkiler...
Ladies and gentlemen,
O kuyruğunu git başka kapılarda salla. Ben abimin yuvasını sana yıktırmam.
Yeter be, ne saçmalıyorsun sen? Yıktırtmazmış. Benim kapımda yatan senin abin.
Tamam hayatım, geliyorum şimdi. Azize çağırıyor beni anacığım.
Patlar şişe şişe Bottega, Arabi, haşhaş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda.
Vallahi mi ya? Öyle mi dedi?
Ben Azize Alaz, oğlunuzun karısıyım.